Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta Garten of BanBan karışımı bir oyun yapmışlar ve hemen başlayalım. Hatta Among Us'ı var. Yani Among Us'ı size. Bir de Roblox'taki Doors oyunu. Yani buradan bir şeyler, vitamin falan alabilirsin diyor. <clears throat> Bildiğiniz üzere Garten of Banban'ı biliyor. Bilmeyen yoktur diye düşünüyorum bunu. Bir şey yapmış. Dolaba gir. Bir dakika. Rush Zolfius muydu? Bana mı öyle geldi? Rush Zolfius muydu? Rush Zolfius olmuş. Ha, Opila. Bunu açayım. Kavga yapacağım. Run fight. Koşmalı, koşuşlu faydalı diyor. Bak anam. Oğlum can ağacı. Ha bir dakika, direkt geçebiliyorum. Evet şimdi arkadaşlar. Gidelim. Aa bir dakika, gidip yapıyordu. Bunu yapacağız. Bir de pips var orada. Bu arada bu üçünden hangi oyunu seviyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben Among Us'ı seviyorum. Hatta hepsini seviyorum ben de. Aralarından en çok sevdiğim Garten of Banban. Yani neden? Çünkü öyle bir oyuna başka bir katkısı var yani. Beni hoş, son zamanlarda en güzel oynadığım oyunlardan bir tanesi. Aa hatta arkadaşım mi? Ama geliyor bu. Evet. Aa şimdi bittiniz siz. Şimdi biraz bittin. Şimdi sen bittin. Anam. Anam tanrım. Ne? Abi ama lan niye yolluyorum ben? İyi, yüzüm kirlendi arkadaşlar. Lavaboya gideyim de temizleneyim ben. Zaman kirletti. Canım bu arada azaldı benim. Aa, şurada bir şey var. Böyle reklam izleyeyim diyor. Şuradan gidelim. Gidelim. Bir dakika, yanlış kapıya mı gittim yoksa öteki taraftan gitmem mi gerekiyordu? Alırız. Ne bu bana? Jumbo çıktı. Tam şuradan. Bassana hadi bas. Ben öleceğim şimdi bak. Evet öldüm. Canım çok az.
Aa, burada biri var. Şunu aç kaç. Evet. Yaramazlar diye bir şey diyor arkadaşlar. Benim İngilizcem o kadar. Ah, kaç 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 kaç. Kovalıyor bizi. Ah, şuradan git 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 git. Ya ateşlerden öldüm, ne güzel kaçıyordum ya. Canım az olmasaydı bu arada kaçmıştım. Aa, 52 kapı varmış. Bu arada chapter 1 arkadaşlar. Replay diyelim. Bu arada siz de oyunu indirip oynayabilirsiniz. Ben ayarlamayı yaptım. Chapter 3'te var da Chapter 3'ü bildim ben. Chapter 2'ye bir kapıdan ilerliyoruz. Ama ne oluyor? Yine aynısı ya, Jumbo. Jumbo'lar galiba oyunda böyle küçük. Ya büyük versiyon yok galiba. Aa, gerçekten Rise Trophy olmuş. Belki bir de şuradan gitti. Şunu alacağız. Ateşe değme. Değme. Televizyonu kırmışsınız. Bana niye vermiyorsunuz lan kırmadan önce? Aha, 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 babam, babam. Babam. Babam değil, babam. Doğru. Geri dön. Geri mi dön? Bu arada geliyor. Ne yapacağım ki orada ben? Bu Bambolina gibi kaçacağım ben. Hoş geldiniz, tamam. Ben hiç hoş bulmadım ama. Onu açma, onu açma, onu açma. Allah, birisi burada. Şuradan gidiyoruz. Tamam. Ya oyun ne olursa olsun değişmiyor galiba ya. Hep aynı. Biraz Aa, şimdi Banban gelecek. Aha, vurmadı. Darbe yemedim. Bu arada bir kere sadece Jumbo Jones'tan oynadım. Kapıyı mı açtım? Şuradan fake attı. Gel geçebilirim. Nerede? Ne aç? Aç. Aç kaç. Bambelin ve Sting ama. Ne oluyor lan? Dolabı niye giremiyor? Bir dakika. Dors'taki canavarın sesi geliyor. Bu sefer gerçekten geliyor. Bizimki gelmiyordu. Hayır hayır hayır. Şunu al yeri. Al dedik yerine. Ya nasıl açacağım ben? Ya ben şunu nasıl açacağım? Aha, koş. Burada bir şey var. 1006 mı bu? Yanlış oyun. Biliyorum, burada bütün oyunlar var. Aa, bayır. Çok iyiyiz arkadaşlar şu ana kadar. Yani bir sürü can başarılar olmasa bayağı iyiyiz yani. 8 6 attım ama alamadım. Şuna bak. 18. kapıya kadar gelmişiz. Hayır ya. Abi ne olmuş ya? Hayır, kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaçtım. Yes. Okay, yes. Kaçtım ya. Tamam. Hayır ya. Abi. Canım kalmadı. Ne yapacağım? Bir darbe yersin öldüm bu arada. Bir darbe. Şurada parıldayan bir şey var. Darbe yememem lazım. Bir darbe. Jumbo da var. Aa, Jumbo'nun büyük versiyonu. Lan Jumbo'nun büyük versiyonu da varmış.
Buradan gideceğiz. İnşallah değmem ateşe. Dikkatli oynayalım. Okay, yes. Dikkatli oldu. Burada kanlar var ama. Geç şöyle. Korka korka gidiyorum şu an. Hayır. Hayal kırıklığı. Çok büyük bir hayal kırıklığı. Okula geldi. Yippo, okula geldi. Ya gebeş kaplumbağa bana anlat. Gebeş kaplumbağa, gebeş kaplumbağa, gebeş kaplumbağa.
Bana anlat gebeş kaplumbağa, bana anlat.
Gebeş kaplumbağa.
Ya ben şu az önce böyle ateşi değseydim zaten canım gitmişti, yine gitti. Az kaldı canım. O kadar az değil ama ya, biraz fazla. Şunu koyacağım ben. Şunu koyacağım duvara. Şunu koy duvara. Koy duvara. Ya Wolfie rush olmuş. Zehir. Vardı o ya. Oyunu. Doors'ta da Halt vardı, Rush vardı, Sage vardı. O Sage arkadaşlar çünkü Valorant'tan aklımda kalmış. I go back. Koş burada, koş koş. İleriden kapıdan döneceğiz. O şuradan o silahların oradan geçeceği için. Ya biliyorum oradan geçmesi yani. Şimdi öğrenmiş olduk yani. Dolanıyor. Ya. Aa, bu fake'ti başta. Sonradan giriyordu. Gir sonra. Ölümden geçti. Nereden gidiyorsun? Oradan geldiğimizde buradan da kaçalım. Direkt gidelim. Ay, neredeydi? Şurada. Buldum, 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 buldum. Buldum, buldum. Kimse yakalayamaz. Şurada bak. 1006'ya benzeyen bir şey var. Sesim gitti. Allah sesim. Ya Banban geldi. Banban. Ya bu ışınlanıp duruyor. Öldüm lan. Evet arkadaşlar. Öldüm ya, öldüm, öldüm, öldüm.
Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım like atmışsınızdır. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Her videoda dediğim gibi bildirimleri açınca ilk siz oyunu izlemiş oluyorsunuz. Yani ilk siz videoyu izliyorsunuz. Evet arkadaşlar, o bölümden bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Sizler seviliyorsunuz.